Merhabalar YouTube. Babacığının Yılbaşı adlı bir oyun oynuyoruz. <laughs> DADDY'S Christmas. Bu bugün bizim 7. oyunumuz falan olabilir bu arada. Ya 6 ya 7. Bugün bayağı bir oyun oynadık. Ama çok kısaydılar. 10-15 dakikalık bir şeydiler. Bu arada son oyunumuz. Chat'in de haberi olsun diye söylüyorum. Bugün canlı yayınımızın son oyunu. Ve canlı yayın demişken sizi de davet ederiz canlı yayınlara. Canlı yayınlarımıza buyurun. Bayağı eğlenceli oluyor. O yüzden gelmenizi isterim. Sizleri beklerim. Gelin yani ya. Gelin. Settings neymiş? Sensitivity. Tamam. Bakalım sensitivity'ye. Sabahları genelde işi oluyor insanların. Gece 10 numara. Gece gerçekten 10 numara ya. Yani. Gece gerçekten 10 numara. Biz de mi biraz geçe çeksek? Ne yapsak? 7-7.30 falan mı yapsak? Zaten 12-1'e kadar sürüyor.
Hi, honey.
Merhaba hayatım.
Did you make it for Christmas? Come as late as you can. We'll be here all night.
Yılbaşını halledebildiğine sevindim diyor.
Entire family is here, and your daddy is very excited.
Ne kadar geç gelirsen gel diyor. We will bütün gece uyanık kalacağız.
Excellent.
Bütün aile ve baban çok heyecanlı.
Oh, he's calling us all to the garage for some lunch.
Seni göreceğine çok seviniyor.
Oh, be careful driving up the mountain. Lots of road.
It's been a year since...
Bye.
Bir şeyler söyledi ama. Oha, sensitivity'yi yükseltmemiz lazım. Evet. Eve gitmenin bir yolunu bul. Arabamızı buradan bırakalım. Oğlum pahalı lan. Bir de jip he. 7'de insanlar yemek yiyor. Ne yapalım? 8-8.30'da mı açalım bizi? Tamam. 8 diyorsanız benim için daha iyi olur valla. 8'de dersen 8'de açarız artık. Koşabiliyor muyum? Koşamıyorum. İzleyemeyeceğiz herhalde bu gidişle. Heh, burası mı lan evim? Hemen geldim he. İçeri gir, dışarısı soğuk. Pıçık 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 pıçık. Nak. Lan niye Q ve yandan eğilme tuşu var? Herkes nerede? Lan. Bu bana bak. Sen niye bana bakıyorsun? İçeri girmenin bir yolunu bul. Burada bir sürü araba var. Nerede bu millet?
Kimse var mı? Ne oluyor lan? Ay bunu birisi sandım. Heh. Go inside. Niye kimse yok lan bu evde? Anne. Sandalyeler falan bırakıp kaçmışlar gibi duruyor bu arada. Koşarak uzaklaşmışlar gibi bir hal var. Bu ne? Kapıyı... Burada ne oluyor tam olarak? Kan izi mi lan bu? Garaj kapısı kilitli. Oğlum bir saniye lan. Bu oyun biraz korkunç gibi geldi. Dur aşağı aşağı inmeyelim önce şu odalara bakalım. Neyse şöyle üst kata çıkayım ben. Neyse ben üst kata bir bakayım. Üst kat laundry'lerle kaplı. Üst kat la, üst kat, üst, üst, üst kat, iki, üst, üst. Ne ya? Üst. Üst kat. Burası kilitliydi.
Yayın bitmedi mi?
Yo. Burada ne var?
Hmm.
Burası da kilitli. Ben en iyisi bu en iyisi gibi oynadıklarımızın. Sizce de öyle mi? Bence September 7th da güzeldi ya. En azından kaliteliydi. Burada ne var? Lan. Hide gibi bir seçenek yok arkadaşlar bu kapıyı. Babanın kapısını tıklat. Yılbaşın kutlu olsun. İyi yılbaşılar dedi. Nerenin anahtarı bu? Nerenin anahtarı?
Niye?
He.
Anlatıyorum.
Ha tamam abi. Garaj kapısınınmış. Kan mı lan bunlar? Anamı babamı katletmiş şerefsiz. Basement key. Kim bu? Naughty. Anamı babamı kardan adam mı yapmış şerefsiz? Ben öyle anladım valla. Anamı babamı kardan adam yapmış. Her yer kan. Bunları kim temizleyecek? Kaç tane çamaşır suyu gider şimdi buna ya? Kaç tane çamaşır suyu lazım kim bilir. Search the basement. Basement'lara girmeyi de hiç Oy. You are naughty mi? Yaramazsın dedi bana. Ne yaramazlığımı gördün?
Annem mi? Ay çok korktum. Çok korktum. Anam lan bu benim. Amcam Jerry. Halam Dina. Ananı satayım. Amcam Bill. Kardeşim Tim. Dedem Tristan. Kız kardeşim Colin. Bu kim? İnsandan nasıl kardan adam yapıyorsun ki olay kardan olmaz. Kafaları mı? Lan bacak falan var. Kardeşim George. Kuzenim Brandon. Amcam Nick. Ya da dayım da olabilir. İkisi de aynı çeviri. Teyzem Linda. Kardeşim Julie. İnanamıyorum. Bu da benim kafam mı? Ne bu? Ha. Ailemin kafası. Jumpscare çok iyiydi bu arada. Ama yalnız bu sülalede bir eve nasıl sığmış? Ha babanı ne? Comfort ne demek? Babanı sakinleştir ve insanlığını ortaya çıkar. Appeal to his humanity. Siktir, babamız mı yapmış bunu? Ne boka yapmış? Ananı satayım. Go outside. Fuck that, run, get back to your trunk. Ananı satayım ya. Tamamdır. Ay ödüm koptu ya.
Time is here.
Bir de çalan şarkıya bak.
Approval would be folly. Deck the halls with hunks of holly. Fill the cup and don't say when. Kill the turkeys, ducks, and chickens. Mix drag out the dickens.
Bu kadardı.
Even though the prospect sickens, brother, here we go again.
Karısına ithaf ediyor oyunu.
Christmas Day, you can't get sore. Your fellow man you must adore.
Göt korkusuyla nasıl kaçtım ama.
Relations sparing
Merry Christmas arkadaşlar. Hatasız.
yes, old utensil, pen and pencil.
Göt korkusuyla böyle kaçılır işte. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.